Ey insanoğlu! Biz sizi bir kadınla bir erkeğin izdivacından halk eyledik. Millet millet, şube şube, kabail, kabile kabile halk ettik, ayırdık. Ama içinizde hiçbir kimsenin bir kimseye faiketi yoktur. Ancak tevhid ve takva. İllet takva, hak korkusu. Evvela tevhid. Tevhid bir ağaçtır ki yerden kökleri yerin altına, yedi kat yerin altına gitmiş ve gövdesi semaya ulaşmış, dalları yedi kat semanın fevkine geçmiştir. Bu la ilahe illallah'ın misalidir. Onun için bütün müminler, renk, ırk, şu, bu, hiçbir faiketi yoktur. Ancak takva iledir ve bütün müminler kardeştirler. Sakatı, sağlamı, fakiri, zengini, hastası, sıhhatlısı, renklisi, renksizi. Niye Cenab-ı Allah gene alt tarafında ayet-i kerimenin İmmemel mümin ihvetin, bütün müminler ihve, kardeştirler. Nereden? Üç yoldan kardeştirler. Birisi Adem'in çocuklarıdır. Hepsi Adem Peygamber'in sulüğünden gelmiştir. İkincisi manevi olarak babamız Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Çünkü yol iki türlüdür. Bir döl evladı vardır, bir döl evladı vardır, bir yol evladı vardır. Döl evladı zürriyetinden gelen. Yol evladı senin yolundan yürüyen, senin izinden gidendir. Ümmeti Muhammed'in kafesi Ali Muhammed'dendir.
Allah! Allah!
Ve evladı Muhammed'dendir. Neden? Madem ki Resulullah'ın çizdiği yoldan, Peygamberin getirmiş olduğu şeriat-ı garra-i Ahmedi'den yürümektedir. Onun yolundan gittiği için Ali Muhammed'den sayılırlar. Bir de Ali Muhammed var ki Peygamberimizin bizatihi sulb-ü pakinden gelmiş. Onlar bizim hidayet yıldızlarımız, imanımız mevkiindedir. Şerefin ondan. Üçüncüsü din kardeşliği. Dinde kardeşiz. Kusurlar bırakılacak, kinler atılacak. Senlik benlik bırakılacak. Kafirin, zındığın, melunun peşine düşülmeyecek. Allah yolu apaşikar, nurlu yol, Hazreti Muhammed'in çizdiği yol duruyor burada. Şimdi sen onu bırakıp iblise tabi olmayacaksın. Ve birleşeceksin. Kini kaldıracaksın içinden. Kin. Hangi kalpte kin varsa o kalpte din yoktur. Bir kalpte kin olursa o da din olmaz. Onun için tavuk kaçtı, horoz uçtu bilmem ne falan böyle şey için İbadullah birbirine kırmaları, iblislerin peşine düşmeleri hiç doğru değildir. Allah yolu apaşikardır. Gel, felaket günleri çatmadan bu yoldan dön sen gerisi geriye. Hak yola gel. Hazreti Muhammed'in çizdiği yola. Felaket günleri yaklaştı. Böyle devam ederse o yoldan giden sen nadim olacaksın. Çünkü müminlere gelen beliye, beliye suretinde iltifat-ı ilahidir. Bak tekrar et. Tekrar ettiğim sözü düşün, tefekkür eyle. Müminlere gelen beliye, musibet, musibet suretinde mükafat-ı ilahidir. Ama kafire gelen musibet, zalime gelen musibet, musibeti azimedir.
Şeytana hizmet edenler, siz bu tarafa doğru gelin. Gelmezseniz o yolda siz sonra çok pişman olacaksınız. Ve ellerinizi ısıracaksınız. Saçlarınızı, sakallarınızı yolacaksınız. Çünkü bilmiş olunuz ki müminler kardeşinizdir. Kardeş kardeşin kanını dökmesin. Kardeş kardeşe bağrını açsın. Kardeş kardeşi kucaklasın. Düşman hazır beklemekte. Ve düşmanın katiyen ve katibeten merhameti yoktur. O Aleviymiş, bu Sünniymiş, bu Şafiiymiş, bu Malikiymiş, bu Şiaymış. Böyle bir şey katiyen düşünmez. En büyük kabahatın İslam olmandır. Muhammedi olmandır.
Allah!
Bu senin, bu imanın senin başını yemeye kâfi gelir. Hiç merak etme. Aramaz yani bu Sünni, Şafii, Hanefi, Maliki, Şia ve Mutezile, Zeydi, Meydi falan hiç aramaz. Belki bir tarafı imha etmek için bir tarafı kullanır. Ondan sonra onu işini bitirdikten sonra taharet gibi onu kaldırır bir çuvalın içerisine fırına atar yakar. Onun için tevhid nuru müminlerin kalplerini münevverleştirmiş, hakla hakikati onlara göstermiştir. La ilahe illallah Allah'ın kılıcıdır. Allah'ın bürağıdır. Allah'ın nurudur. La ilahe illallah kılıcı kafirlerin başına iner. Nefs-i emmarenin kafasına iner. Gel sen tevhid ile bağrını, kalbini, zahirini, batınını nurlandır. Ve mümin kardeşine bağrını aç, kinini terk et. Kin yerine sevgiyi koy. Mümin kardeşine gazaplanacağına hilmiyeti yerleştir. Daha hayırlıdır. Mal, cah için kavga gürültü ediyorsun. Bunun yerine de Allah ve Muhammed'in sevgisini koyarın sana kafi gelecek ki sen Muhammedisin. Sen en yüce makamatı ihraz ettin. Cennet senin için hazırlandı ve süslendi. Allah cemalini sana hazırladı. Nereye bakarsan Hakk'ın cemaline dönüyorsun ama farkında değilsin. Senin için bunlar hepsi ümmeti Muhammed'ir. Allah indinde en mukaddes olan kişiler muttakilerdir. Kimsenin kimseye hiçbir fazileti olamaz. Kim ki Allah indinde muttakidir, Allah'tan korkar, o kimse yücedir. Vallahu yedü ilâ dârisselâm ve yehdi men yeşâ ilâ sıratı müstakim.